Merhabalar. Bazı araştırma sonuçları şunu açıkça ortaya koymuş ki zenginliğe, mala, mülke, şöhrete, yani dışsal değerlere önem veren insanlar kişiler arası ilişkilere, kişiler arası ilişkilerin doyumuna ve içinde yaşadıkları toplumun manevi değerlerine daha az önem veren insanlar olarak karşımıza çıkmış. Sevgili dostlar, yani bir kişi materyalist öğelere önem veriyorsa, yani zenginliği, statüyü, malı, mülkü önemsiyorsa bir o kadar toplumsal değerlere, yani sevgiye, arkadaşlığa, empatiye, sadakate, bağlılığa, içtenliğe, bu gibi değerlere daha az önem veriyor. Yani bu ikisi arasında ters bir ilişki var. Yani insanlar tüketime, tüketimin işte oluşturduğu bu alışverişe, kazanma ve harcama dürtülerine, parasal değerlerini düşünmeye daha fazla vakit ayırdıkça bir süre sonra karşısındaki kişilere de nesne gibi davranmaya başlıyorlar. Martin Buber bu ilişkiye Ben-Şey ilişkisi diyor. Yani kişi karşındakini artık ona kazandırması gereken bir meta gibi, bir mal gibi, bir eşya gibi bakmaya başlıyor. Evet, bunun bir nevi adına pragmatizm de diyebiliriz. Yani faydacılık. Ben şey ilişkisine sahip insanlar materyalist oldukları için karşısındaki kişilere de, yani onların öznel yaşantıları, duyguları, düşünceleri, değerleri olan bir varlık olarak bakmak yerine bunları ihmal ediyor, bunları önemsiz addediyor ve sadece işe yarayacaksa o kişiyi değer alıyor. Yani bana bir faydası dokunacaksa o kişi önemlidir. İşte burada o kişi şeyleştirilmiş, eşyalaştırılmış, nesneleştirilmiş oluyor ve Martin Buber buna ben şey ilişkisi diyor arkadaşlar. Ben şey ilişkisiyle diğer insanların öznel duygular taşıyan varlıklar olduğu, onların da işte duyguları olduğu, onların da düşünceleri olduğu, onların da önemli sayıldığı bir durum söz konusu olmuyor. Bu durum ben sen ilişkisidir. Yani benim kadar sen de değerlisin. Benim duygularım kadar senin de duyguların var. Benim düşüncelerim gibi senin de düşüncelerin var. Benim değerlerim gibi sen de değerlere sahipsin. İşte bu ben sen ilişkisidir. Ama materyalist toplumlarda, materyalist bakış açısına sahip bireylerde bu zihniyet ben şey ilişkisine dönüyor. Yani sen sadece bir eşyasın. Bana faydalı olduğun sürece önemlisin. Bunun haricinde senin duyguların, düşüncelerin, değerlerin benim için önemsiz addedilir. İşte kapitalist tüketim toplumlarında Bu belirgin şekilde ortaya çıkıyor. Arkadaşlık, dostluk, değerler, empati, saygı, sevgi, şefkat, bu gibi değerler maalesef alt düzeyde kalıyor, önemsenmiyor. Bunlar insana yaklaşırken kullandığımız temel değerler halinde belirginleşmiyor. Bu toplumlarda, kapitalist ve materyalist toplumlarda daha çok insanlara işe yarayacaksa bir değer atfediliyor. İnsanlar şeyleştiriliyor, eşyalaştırılıyor. Yani dolayısıyla bu tarz toplumlarda, bu tarz materyal, kapital değerlerin önem atfettiği toplumlarda ve bu tarz insanlarda, bu tarz ilişkilerde artık insanlar böyle oturup dertleşilecek, oturup iki satır sohbet edilecek, oturup halleşilecek, böyle konuşulacak, empati yapılacak, cömertlik yapılacak, ikram edilecek, ihsan edilecek varlıklar olarak kale alınmıyor. Onlar sadece benim işime yarayacaksa varlar. Pragmatizmin dibi şeklinde ilişkiler tezahür ediyor. Geçenlerde, geçenlerde dediğim belki iki yıl olmuştur. Tanıdığım, daha önceden tanıdığım ve bir eğitim dolayısıyla tanıştığım bir genç kız, yani onun bir eğitiminde bulunmuştum. Karşılaştığımızda beni tanıdı. Bir iki sohbet muhabbetten sonra işte nasılsın, burada mı çalışıyorsun, işler nasıl gidiyor deyince para benim için tek önemli şey, para için yapmayacağım şey yok, benim ilahım para artık diyerek gözümün içine bakarak, yani bunu da söylerken gerçekten yani hani böyle bir şaka belirtisi göstermeden, utanmadan veya sıkılmadan, hiç çekinmeden direkt şak diye gözümün içine bunları söyledi. Tabii ben ne diyeceğimi bilemedim. Ee, tabii ki kendisine yani ilah olarak parayı kabul ediyorsa buna bir şey diyemem. Ama aslında o gencin sesinde, ben kınamadım da eleştirmedim de, o gencin sesinde bugünümüzün gençlerinin bir çığlığı yatıyor. Aslında o bugünkü gençlerin bakış açısını ortaya koyuyor. O bugünkü gençlerin perspektifini ortaya koyuyor. Yani artık ilişkilerin metalaştırıldığı, her şeyin materyalist bir düzene evrildiği, insanlar arasındaki saygının, şefkatin, merhametin, iletişimin, işte ne bileyim yani üst değerlerin artık geçersiz akçe durumuna düştüğü ve her şeyin meta, materyal olduğu bu kapitalist düzende bu gencin belki de bana karşı söylediği, gözümün içine bakarak söylediği o sözler bir çığlık. Belki de bir yardım çığlığı. Yani biz bu düzenin ekmeğine su taşımaya devam ettikçe, insani değerlere önem vermedikçe, artık materyalist ilişkiler yerine gerçekten insani ilişkileri, ben-sen ilişkilerini, değer-değer ilişkisini ortaya koymadıkça, bunları yüceltmedikçe Martin Buber'in dediği o ben-şey ilişkisi, yani sen sadece bir eşyasın, sen bana hizmet etmesi gereken bir metasın, sen bana hizmet ettiğin sürece, bana faydası dokunduğun sürece değerlisin. Bu imge, bizim önceliğimiz haline geldikçe, buna hizmet ettikçe bu çığlık giderek de artık yükselecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla ilişkilerimizde ben-sen ilişkisi çok önemlidir sevgili dostlar. Ben-sen ilişkisi değer-değer ilişkisidir. Karşımızdakini de en az kendimiz kadar önemli gördüğümüz, onun da bir hayatı, bir yaşantısı olduğu, bir değerler bütününe sahip olduğunu önemseyerek onu gördüğümüz bir ilişkidir. Ben-şey ilişkisi ise sadece karşımızdakini metalaştırmak, önemsiz saymak, yok saymak manasına gelecektir. Ve Müslüm Baba'nın güzel bir sözü var yani, yakarsa dünyayı garipler yakar diyor. Bir gün o önemsemediğimiz, metalaştırdığımız, yok saydığımız kişiler belki de toplumsal bir infilaka yol açacaktır. Dolayısıyla bu tarz sıkıntılı durumlara düşmeden önce, insanı metalaştırmadan önce, insanı eşyalaştırmadan önce, kim de o bilir düşünür diyordu ya, yani insanları hak ettiği yere, eşyaları da işte ait olduğu yere bırakmak. Bu iki ayrım. Yani insana insan gibi değer vermek, eşyaya da eşya gibi davranmak. Bu iki ayrımı artık zihinlerimizde oturtmamız, tutumlarımızla ve davranışlarımızla da buna yönelik eylemlerde bulunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir konu aklıma geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğeniyorsanız şayet beğenmeyi ve etrafınızdakilerle paylaşmayı ihmal etmeyin efendim. Bu sizi yormaz efendim. Bu ilişkileri şeyleştirmez. Bu emeğe, bu bilgiye değer verilmesi anlamına gelir ve ben-sen ilişkisini pekiştirir. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.